İsviçre'de muhasebeci olmak, aslında muhasebenin temeli yani mantığı yani genelde aynı. Sadece farklı bir iki uygulama var. Adım Ceyhun. dokuz yıldır İsviçre'de yaşıyorum ailemle beraber. Burada bir üretim firmasında muhasebe bölümünde çalışıyorum. Daha önce İstanbul'da vergi danışmanlığı ve vergi denetimi üzerine çalışmıştım. İsviçre'ye iki bin on üç başında geldim. Yaşım otuz dokuz. dokuz yıldır İsviçre'deyiz. İlk geldiğimde yardımcı eleman olarak bir iki iş yerinde çalıştım. Daha sonra bir telefon dükkanında çalıştım bir dört yıl kadar. Ondan sonra da e, yatırım kontrolörü olarak çalıştım bir, bir yıl kadar. Şimdi iki yıldır da bu firmada muhasebe elemanı olarak çalışıyorum. İsviçre'de dört ana dil var. Almanca, Fransızca, İtalyanca ve Retoromanca. Enteresan bir şekilde yani çok farklı kültürler bir arada yaşayabiliyorlar yani. Kavga etmeden, kavgasız, gürültüsüz. Burada direkt demokrasi var. İnsanlar kanunları kendileri direkt oyluyorlar. Yani bir kanun çıkacağı zaman herkesin evine mektup gidiyor vatandaş olanlara ve onlar oy kullanıyorlar. O kanunu onaylayıp onaylamadıklarını oyluyorlar. Yani değişik bir kültürleri var gerçekten. İlgimi çeken bir trafik kuralları oldu. Yani insana olan saygı. Bir de sürekli kendilerine geliştiriyorlar. Yani bir şekilde, yani mesela kırk elli yaşında da olsa insanlar bir şekilde burada eğitimlerine devam ediyorlar. Sertifika programlarına katılıyorlar işlerinin yanı sıra. Yani bu benim ilgimi bayağı çekti. İsviçre'de muhasebeci olmak aslında muhasebenin temeli yani mantığı yani genelde aynı. Sadece farklı bir iki uygulama var. Yani bir de tabii burada muhasebecilik yapabilmek için terminolojiyi bilmek lazım. Yani burada hangi terimler kullanılıyor? Yani hesaplar genelde aynı işliyor, doğru. Birkaç farklı uygulama var. Biraz da belki vergi sistemini bilmek lazım buranın. Buranın vergi sistemi biraz farklı. Burada mesela şahıslar direkt kendileri vergilerini beyan ediyorlar. Burada stopaj usulü yok maaşlar konusunda. En çok aranan mesleklerden birisi muhasebecilik. İsviçre'ye gelmek bir okul yoluyla olabilir belki. Bir de iş yerinin çalışanına kefil olması lazım buraya getirebilmesi için. Onun biraz yükümlülüğü fazla, sorumluluğu da fazla ve uğraşısı da çok yani belge itibariyle. İsviçre'ye gelmek biraz zor diğer ülkelere nazaran. Bir ilk geldiğimde çok sessiz buldum çünkü ben İstanbul'da yaşadım. Üniversiteden sonra çalışma hayatım hep İstanbul'da geçti.
Yani İstanbul'un o keşmekeşinden buraya direkt gelmek hakikaten burada bayağı bir dinginlik, yani sessizlik vardı. Öyle hissettim. Hatta şunu diyebilirim, saat sekiz dokuzdan sonra birçok yerleşim yerinde yani çıt çıkmıyor diyebilirim yani. Sokaklar bomboş oluyor. Bir de ilgimi çeken bir şey de yani trafik kurallarına insana olan saygı. Yani bir yaya geçidinde bir insan bekliyorsa, yani orada trafik lambası yoksa bile, yani olmadığı zaman da araçlar orada durabiliyor yani. Yayaya olan saygı hakikaten benim beni cezbetti yani ilgimi çekmişti ilk başlarda. İsviçre yaşaması güzel bir ülke. Yani hakikaten doğası itibariyle çok güzel. Bol yeşillik var. Ormanları çok, gölleri çok. Küçük bir ülke ama yani muazzam yeşil alanları var. Yani yürüyüş parkurları var. Yani doğa açısından hakikaten çok zengin bir ülke. Burada da kahvemiz. Dışarıda içecek dolabımız var. Orada parayla soğuk içecek alınabiliyor. Bu da galiba bozulmak üzere. Çok az veriyor. Herhalde bozulmak üzere. Bazen erken çıkabiliyorum. Öyle bir güzelliği var aynı zamanda bu, bu mesleğin. Ya esnek çalışma saatleri, bazen yani nadir de olsa home office yapıyorum. Yani güzel bir meslek gerçekten.